Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Merhaba, ben Serdar Ozansoy. Bugün konuşmamız gereken ya da konuşmak istediğimiz şeyler ihracat ve satışta iletişimin önemi.
Şahane. Konuğumuz İhracat Müdürü Serdar Ozansoy. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Bahsedeyim. bin dokuz yüz altmış yedi İstanbul doğumluyum. Lise İstanbul'da okudum. Üniversite Uludağ Üniversitesi Bursa'da okudum. Üniversite yıllarında sporla ilgilendim. Eski basketbolcuyum. İkinci ligde kulüp takımında ve doksanlı yıllarda e, üniversite takımında basketbol oynadık. Hala veteran basketbol liglerinde oynamaya devam ediyoruz. Senede üç dört turnuvamız oluyor.
Ne güzel.
Buradan e, Megrel Spor takımı Bursa'daki bütün takım arkadaşlarıma, e, Başkanımız Mete Megrel ve onun nezdinde tüm hepsine sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum.
Şahane. Spor yapmak çok güzel bir şey değil mi?
Evet, evet.
Disiplin katıyor insana.
Kesinlikle, özellikle iş hayatında ve seyahat ediyorsanız e, bireysel spor, eğer yapabiliyorsanız takım sporu, e, bireysel spor, ikisi de çok çok önemli.
Kesinlikle.
Çünkü eğer yoğun bir seyahat temposu varsa e, spor sizi birçok konuda destekliyor.
Çok güzel. Peki şimdi satış konusundan başlayalım. Satış e, yaparken iletişimin önemi hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki e, aslında şuradan başlamak lazım. E, bu pandemi, Covid işleri ortaya çıktıktan sonra maalesef internet üzerinden satışlar çok e, arttı. Ancak bizim işimiz B iki B, yani business to business, yani e, iş kanalında yapılan satışta iletişim çok çok önemli. Çünkü e, insanlar artık rahat iletişim kurabildikleri ve e, kendilerinin yanında rahat hissettikleri insanlarla çalışmak istiyorlar.
Kesinlikle.
E, ve hatta bu e, sizin vermiş olduğunuz fiyat belli bir yüzdeye kadar fazla olsa dahi sizi tercih ediyorlar. Çünkü nazları size geçiyor.
Şahane. Peki etkin müşteri ilişkileri nasıl olmalı?
E, ben şöyle düşünüyorum. E, et, müşterileri hiçbir zaman ben müşteri olarak görmüyorum aslında. E, bugüne kadar çalıştığım bütün firmalarda e, müşteri dediğim kişileri kendime dost ya da arkadaş olarak kaydettim.
Şahane, ne güzel.
Ve onlarla hiçbir zaman bağım kopmadı. Buna eski iş arkadaşlarımla dahil. Yani çalıştığım neredeyse bütün firmalardaki iş arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Hala iletişimimiz var. E, bu konuda da e, bütün yeni gelen gençlere de bunu tavsiye ederim. Yani bu işi tutkuyla tutup, ele alıp e, güzel bir şekilde güzel ilişkiler yapılandırmaları.
Kesinlikle. Evet. Evet, güven kazanmak değil mi?
Çok önemli. Tabii ki, tabii ki.
En başta güven kazanmak çok önemli.
Tabii ki.
O zaman uzun vadeli ilişkiler olur.
Kesinlikle. Yani aslında en önemli parametrelerden biri kendinize nasıl davranılmasını istiyorsanız karşındakine öyle davranacaksınız.
Evet. Kesinlikle.
Yani empati kurabilmek çok önemli bu bağlamda.
Kesinlikle çok önemli. Peki işletmelerde ölçme ve değerlendirmenin önemi, E R P kullanımı hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki e, işletmelerde ölçme ve değerlendirme çok çok önemli.
Ölçemediğiniz bir şeyi değerlendiremezsiniz.
Kesinlikle.
Yani siz bir iş yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz ama e, bu e, çalışma ne kadar etkin, ne kadar e, yerine gidiyor, e, bunu değerlendirebilmeniz için ölçebilmeniz gerekiyor. E R P sistemleri de bunun için kurulmuş işletmelerde. E, yani satış işini ele almak gerekirse işte sizin bir e, fiyat kataloğunuz olmalı, bir e, müşteri fiyatlandırmanız olmalı. Yani işte son kullanıcı fiyatı, bayi fiyatı, e, toptancı fiyatı, ihracat fiyatı, özel proje fiyatı gibi böyle segmentler olmalı. Aynı zamanda müşteriler kategorize edilmeli. E, müşteriler de A, B, C, D gruplarına ayrılmalı. Çeşitli parametrelere göre, belki eskiliğine göre, belki cirosuna göre, e, yaptığı işe göre. E, bunun yanında tabii ki satış elemanlarınızı da kontrol etmeniz çok çok önemli. Yani satış elemanlarınız e, ne kadar teklif vermiş, kaç kere teklif vermiş, kime teklif vermiş, bu teklifler kaç tanesi reel'e dönmüş, e, skora dönmüş.
Kesinlikle bu C R M sistemi çok önemli değil mi?
Evet, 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 evet.
Yani bütün, e, departmanlar kendi araları içerisinde, e, ko- koordinasyon sağlayacak, birbirlerinden haberi olacak, değil mi?
Evet, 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 evet. Evet, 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 evet.
Customer Relations Management çok önemli.
Evet, çok önemli. Yani he- hele ki bunu da E R P içine gömebiliyorsanız çok çok daha iyi.
Evet, birlikte entegre edilirse daha da
Ee, tabii tabii bölümler arası tabii işleyişin e, ileri gitmesi için, çünkü bugün e, çalıştığımız S T S Elektrik Sanayi ve Ticaret A Ş firmasında yaklaşık seksen bin kalem ürün var.
çok yüksek.
Yani bu ürünleri e, artık yani normal hani bakkal defteri hesabı yapamazsınız.
Mümkün değil.
Mutlaka bir kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Dijital olacak. Her şey dijital olacak. Çok önemli. Peki zaman yönetimi konusunda tavsiyeleriniz nelerdir? Zaman çok kıymetli.
Tabii ki yani e, bu şey gibi düşünelim, bir koltukta çok karpuz taşımak gibi.
Evet, kesinlikle.
<laughs> E, zaman yönetimi aslında bireysel olarak e, çalışanların en çok dikkat etmesi ve öğrenmesi, etkin kullanmayı öğrenmesi gereken konulardan bir tanesi.
Evet. Kesinlikle.
E, tabii bu biraz e, zamanla da oluyor. E, zamanla gelişiyorsunuz, öğreniyorsunuz. Tabii ki üstünüzdeki müdür çok önemli. Sizin yön, doğru yönlendirilme almanız çok çok önemli bu konuda.
Evet, önceliklendirmeler, değil mi?
Tabii ki yani işiniz önceliklendirilmeli, ne yapılacak, hangisi daha önemli, e, kimseyi kırmadan, kimseyi e, üzmeden, e, nasıl bir...
Aksiyon planı. Evet, çok önemli. Çok önemli. İlişkiler kuvvetli olacak.
Evet, tabii tabii bu ilişkiler, çünkü şunu biliyorum, hayatta her şeyi harcamak çok kolay, kazanmak çok zor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu ilişkiler için de geçerli.
Tabii ki yani binayı inşa etmek için tuğlaları üst üste koyuyorsunuz. O zaman alıyor.
Evet.
Fakat yıkılması çok kolay oluyor değil mi?
Evet, çok doğru, çok doğru.
Yani inşa etmek zor.
Çok doğru, çok haklısınız. Yani bu, bu bağlamda da bu ilişkileri yıpratmadan devam ettirebilmek, sürdürebilmek çok çok önemli.
Evet. Peki etkin sunum yapabilmenin önemi, dünya vatandaşı olma konusu, bunları anlatır mısınız?
Tabii ki ben bugüne kadar hep e, çok uluslu firmalarda çalıştım ve neredeyse e, Çin'den G C C ülkelerine, C I S ülkelerinden Avrupa'ya, Amerika'ya birçok e, vesilelerle buraya gittik, bulunduk. E, tabii ki buradaki farklı kültürden insanlara, farklı kültürden karşılaşacağınız hem tedarikçi olsun hem potansiyel müşteri olsun. E, bu insanlarla iletişim kurmak çok önemli. Bu insanlara da kendinizi ve firmanızı anlatabilmek, ifade edebilmek çok önemli. Bunun için de etkin sunum yapabilmek çok önemli. Tabii sunum yapma derken sadece bir PowerPoint sunumunu anlatmaktan bahsetmiyorum.
Tabii.
Bu kendinizle de alakalı olmalı.
Hı hı.
Yani yurt dışına çıktığınızda insanlarla konuşacağınız şeyler sadece iş olmamalı. İş dışında sanattan, sinemadan, spordan, tiyatrodan tabii ki, tabii ki yani kültürleri tanımak çok önemli.
Evet. Kültürel aktiviteler. Evet.
Çünkü o zaman bir ortak taban oluşuyor ve insanlar daha samimi bir hale geliyor ve daha güzel bir iletişim oluyor.
Kesinlikle. Evet, dünya, eee, artık, eee, bir küre, eee, ha küçük bir küre oldu, globalleşti. O yüzden, eee, birbirimizden de haberdar olabiliyoruz dünyanın çok uzak bir noktasındaki olaydan.
Kesinlikle.
Onların takibi de önemli, gündemin takibi, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Şöyle bir şey söyleyeyim. Dün e, ve birkaç gün öncesinde biz Almanya'daydık. Dün akşam aslında bu sabaha karşı geldik.
Hı hı.
E, Messe fuarına gittik Hannover'de.
Evet.
E, daha çok enerji e, üzerineydi. Yani solar paneller, e, enerji üzerineydi. E, burada şöyle bir şey gerçekleşti. E, yani artık fuarlarda dediğiniz gibi fuarların etkisi biraz azaldı. E, şöyle ki yeni bir şey çıktığı anda ertesi gün e-mail kutunuzda bulabiliyorsunuz.
Tabii ki.
Yani bilgiye ulaşmak daha kolay.
Globalleşme.
Fakat firmalarında ben bu işte varım, ben burada duruyorum, hiçbir yere gitmedim mesajını vermek için fuarlar çok önemli.
Evet. Tabii. Evet, katılım yapıp, eee, güzel bir stand oluşturmak, değil mi?
Evet. Evet, evet, evet.
Orada yüz yüze iletişim, o da ayrı güzel bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Oradaki dostluklar çünkü daha, eee, sağlam olabiliyor.
Kesinlikle. Hiçbir şey sıcak kontak gibi olmuyor. Yani telefonda konuşabilirsiniz, maille iletişim kurabilirsiniz ama bunlar soğuk metodlar.
Kesinlikle. Tabii. Evet.
Gördüğünüz zaman birebir insanları kanlı canlı, o çok başka bir yerde. Sizi hiçbir zaman unutmuyorlar, siz de unutmuyorsunuz.
Evet. Tabii. Tabii hafızada yer ediyor, güzel dostluklar oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Peki mesleği ve ürünleri tam anlamıyla öğrenmenin de çok önemi var, değil mi?
Kesinlikle. Yani satış işinde ne satıyorsanız, sattığınız ürünü çok iyi bilmelisiniz, piyasayı çok iyi bilmelisiniz, rakipleri çok iyi bilmelisiniz, iyi bir piyasa analizi, analiziniz olmalı.
Kesinlikle, tabii.
Ee, bu bağlamda ürünleri bilmek gerçekten çok çok önemli. Ee,
Evet, yani çünkü her an, eee, spesifik bir şey sorulabilir. Eee, ona tam anlamıyla cevap vereceksiniz.
evet. Cevap vermek lazım.
Eee, her boyutuyla bilmeniz gerekiyor o yüzden.
Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle, çok doğru.
Eee, yani tam bir, eee, ürün, eee, konusunda bilgi sahibi olmak çok çok önemli. Eee, peki diğer çalışma arkadaşları ve mevcut şirket sistemiyle uyum sağlama, bu compliance duyum durumu hakkında da biraz bilgi verir misiniz?
Çok önemli. Ee, şimdi ben basketboldan buna bir örnek vereyim.
Evet.
Ee, çok ünlü e, bir basketbolcu olan Michael Jordan'ın bir sözü var. Diyor ki, E, iyi bir oyuncu, star bir oyuncu size maçı kazandırabilir.
Evet.
Ama akıllı bir takım size şampiyonluklar getirir.
Tabii, o takım işi.
Bu çok önemli bir söz. Tabii ki yani satış işi de, firma işi de bir takım oyunu.
Evet, evet.
Bu şekilde düşünürsek e, firma içindeki diğer birimlerin, diğer bölümlerin birbirleriyle ilişkileri, etkin bir şekilde iş akışının sağlanması çok çok önemli.
Kesinlikle. Peki personelin doğru olarak eğitilmesi, bu meslek içi eğitimler de önemli, meslek öncesi eğitimler de önemli.
Hı hı. Hı hı, hı.
Eee, biraz bahseder misiniz?
Tabii ki yani e, firmanın aslında personele e, yapacağı işle ilgili vermesi gereken eğitimler kendi tarafından yapılması zorunlu e, bir konu diye düşünüyorum.
Tabii, oryantasyon zaten oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Hatta e, hem motivasyonel hem oryantasyonel hem de bilgiyi arttırıcı yönde, yani daha iyisi nasıl olur?
Evet.
Ee, ki belli bir seviyeden sonra zaten o size geri dönecektir. Personel bu sefer size iyile-, iyileştirici önlemler sunmaya başlayacaktır.
Evet.
Bu yüzden çok çok önemli. Tabii ki bireyin kendisini her konuda eğitmesi çok çok önemli.
Eğitim hayat boyu olmalı.
Kesinlikle ve ömür boyu öğrenme sürüyor.
Evet, evet.
Ee, ve şunun altını çizmek istiyorum özellikle. E, ne yaparsanız yapın, e, eğitim, öğrenmek bitmiyor. Yani bunu e, bir düstur edinmemiz lazım.
Evet. Sonu yok. Kesinlikle. Ay, dünyada da zaten her geçen gün yeni teknikler, yeni metotlar var.
Kesinlikle.
Bunların takibi, işimize uygulanması çok önemli.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Onların takibi yapılmalı.
Z kuşağı bu konuda çok şanslı.
Evet, imkânları çok.
Onlara buradan selam ve sevgiler evet gönderiyorum.
Evet, imkânları çok.
Çok fazla, evet.
Evet. Peki gençlere faydalı olabilecek tecrübelerin, fikirlerin paylaşımı da önemli değil mi?
Kesinlikle çok çok önemli. Ee, ben şunu söylemek istiyorum gençlere. Kendi çocuklarıma da bunu söylüyorum.
Tabii.
Kendi kızlarıma da, onlara da buradan sevgilerimizi iletelim.
Evet.
Ee, sevdikleri işi yapsınlar. Yani e, mümkünse eğer bir hobiniz varsa, eğer bu hobiyi bir e, para kazanacak bir iş odağı haline getirebiliyorsanız bu çok çok güzel bir şey. Çünkü Steve Jobs'ın bir lafı var. Diyor ki sevdikleri işi yapanlar bir gün daha işe gitmezler.
Tabii, hobi gibi yani.
Evet, evet, severek yaparsınız ve çok uzun ömürlü olur ve daha çok yaratıcı olursunuz.
Çok güzel.
Daha çok şeyler katarsınız işinize.
Evet, çok s çünkü insan sahipleniyor, severek yapıyor, motivasyonu yüksek oluyor, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
O konularda o yüzden, eee, seçimlerini doğru yapsınlar.
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
Sevdikleri işi. Şahane bir tavsiye. Bugünkü konuğumuz İhracat Müdürü Serdar Ozansoy'du. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Buradan işverenimiz S T S Elektrik Sanayi ve Ticaret A Ş sahibi Sayın Murat Köksal'a sevgilerimi iletiyorum. Aynı şekilde aynı grup içerisinde yer alan S T S Elektrik Endüstri Limited Şirketi e, sahibi Sayın Murat Vural'a e, sevgilerimi gönderiyorum. Sevgili çalışma arkadaşlarım e, Kadir Akgül, Turgay Örter, Gürhan Güler, e, Emre Akgün, e, Burcu Köksal, e, Esin Çekin gibi daha adını hatırlayamadığım bütün arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Bütün ekip olarak biz de saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Başarılarınızın devamını temenni ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok mersi.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.